Bakın şu anda bizim radyo dinleyicilerinden bugüne kadar Kur'an-ı Kerim'i okumamış olan dostlarım varsa lütfen şu anda gidip herhangi bir sayfasını açsınlar. Ben bunu çok yapıyorum genç kardeşlerimizde. Hocam biz onu anlamayız ki. Açın diyorum bir ayet-i kerimeyi. Bir önce bir sonra tek okumayın. Tek okumayın. Bir önce bir sonra ayet-i kerimeyi okuyun. Bakalım neyi anlamadınız? Neyi anlamadık? Anlamamızın sebebi şu. Okumadık ki. Bugüne kadar hiç müracaat etmedik ki. Yani bugüne kadar Kur'an'ı baştan sona anlamak için, bakın okumak için değil, anlamak için okuyan kaç kişi varız? Ya da peygamber hayatını işte 571 yılında doğdu, 632 yılında öldü gibi kronolojik bir yapının dışında Mekke hayatını, Medine hayatını okuyan kaç kişimiz var? Yani Kütüb-i Sitte'yi alıp da peygamberimiz burada neyi ifade etmek istemiş diye anlayan kaç kişimiz var? Eğer böyle olursak biz peygamberin hayatını hayatımıza, Kur'an'ın ışığını, vahyin ışığını hayatımıza aktarabilirsek o zaman bazı sorunların kendiliğinden otomatik olarak çözüldüğünü göreceğiz. Ama müracaat etmezsek o zaman biz burada, o orada. Yani ben şöyle diyorum, bir bilgisayar ekranı var karşınızda. Düğmesine basmadığınız müddetçe o ekran açılmaz. Önce bir düğmeye basmak gerekir.
Evet.